Evet, uzman diyetisyen Yasin Koçak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Evet, şu anda e, herkeste bu kilo verme problemleri var. Kış aylarındayız, iyice yağlandık. E, nasıl kilo vereceğiz? Acaba hangi diyet bize uygun? E, kilo vermenin yolları nelerdir?
Evet, şimdi <laughs> güzel sordunuz, aynı zamanda zor sordunuz. Şimdi herkese konuşacak olursak ne diyeceğiz? Kilo vermek için ilk önce uzmanına danışmamız gerekiyor. Sonra <laughs> kendimize uygun bir beslenme programı çıkartmamız gerekiyor. Tabii ki dediğiniz gibi ya, e, genetik olarak ya, kışları daha yağlı oluyoruz ki bu da vücudumuzun e, programlanmasıyla doğru orantılı. Kilo vermek istediğimizde şöyle kısaca anlatalım. Ee, siz mesela sizi ele alalım. Baktım çok yoğun çalışıyorsunuz. Sizi ele alalım ki biraz da sizi örnek verdiğimizde sonuç alması kolay olsun.
Evet, ben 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 de ben de kilo vermek istiyorum. Ben nasıl diyet yapmam lazım? Yani ben şekeri, unu, hamuru keseyim, e, iki öğüne indireyim.
Evet.
Kilo verebileceğimi düşünüyorum ama olmuyor. Neden olmuyor?
Şimdi herkes, herkes öyle düşünüyor. Bunu sadece kalorinin toplam girişi ve çıkışı şeklinde düşündüğümüzde zaten sonuç alamıyoruz. Ve şöyle bir durum var. Doğru protein dengesini sağlamadığınızda kas kütlenize de kayıp oluyor. Direkt iki, iki öğüne düşürdüğünüzde tatlı krizlerine de yol açıyorsunuz. Bu neden karbonhidratı direkt kesiyoruz. Şimdi sonuçta herkes konuştuğunda ne diyor? Ekmeği keselim, gluteni keselim, kilo verelim diyor. Peki bu doğru bir yaklaşım mı? Hayır. Bunlar direkt kestiğinizde aslında yol elektrik olarak geri dönüyor. Vücut diyor ki ya arkadaşım sen ne yapıyorsun? Bir dur. otuz senedir böyle beslendin. Bir ayda ben de e, karbonhidratı, gluteni kestin, kilo verebilir miyiz diyor. Hayır diyor. Hemen bir şoka giriyor. Bir dakika diyor. Yani sen bir dur. Hemen bir durduruyor her şeyi. İşlemleri bir durduruyor. Bir dakika diyor. Giren çıkana bir gümrük koyuyor. Çıkanı engelliyor. Girene de gel diyor. Ondan sonra depoluyor. Biz buna ne diyoruz? Aslında kıtlık etkisi. Ee, vücudu kıtlık ekonomisine girdirdik. Diyelim ki kolay anlayalım. Yağ depolamaya başlıyor ve kayıpları engelliyor. Peki bunu nasıl engelleyeceğiz? Şimdi vücudumuzu iyi dinlememiz, iyi öğrenmemiz lazım. Sizi mesela ele aldık. Ee, hareketiniz kısıtlı. Ona göre baktığımızda kaloriyi düşüreceğiz ama vücudun ilk öğünü en önemlisi. Şimdi ilk öğün genelde son dönemlerde sıkıntılı. Neden? Aralıklı oruç dedik, tek öğün dedik, beş öğün beslenme, altı öğün beslenme dedik. Peki bunlardan hangisi doğru? Ben her zaman şunu söylüyorum. Beslenme parmak izi gibidir. Herkesinki farklıdır. Size ele alacak olursak mesela hemen soralım. Geç mi kalkıyorsunuz, erken mi kalkıyorsunuz?
Valla ben e, erken kalkarım. E, kahvaltıyı bazen yapmıyorum, atlıyorum. O aralıklı oruç prensibinden dolayı on ikide e, bazen kahvaltı yapıyorum, bazen yapmıyorum. Vücudu şaşırtayım e, diye. E, ama e, çok fazla yağlı beslenmemeye çalışıyorum ama e, tatlıyı azaltmaya çalışıyorum ama kilo veremiyorum.
İşte hemen şöyle aslında iki üç problemi ben gördüm. Söyleyelim. Geç başlıyorum dediniz. Ne yaptınız? Yeterince karbonhidrat almadınız öğünde. Neden? Çünkü diyetteyim. E ben şimdi karbonhidrat alırsam e, akşam ne yapacağım dediniz. Ama sabah da çok düşük karbonhidrat aldığınız için vücut diyor ki saat dokuz, dokuz buçuk, onda abi diyor bize e, yeterince karbonhidrat gelmedi. Ne yapıyor? Hemen beyine sinyal veriyor. Beyin diyor ki karbonhidrat diye, karbonhidrat diye, karbonhidrat diye. Siz gidip kaçamak yapıyorsunuz. Ne oluyor? Tatlı yiyorsunuz, kraker, e, bisküvi, efendim söyleyeyim, böyle küçük atıştırmalıklar. E bunlar ne oluyor? Bize yağ olarak dönüyor. Doğru muyum?
Evet, ciddi e, yani e, nasıl olsa sabah kahvaltısı yapmadım, bir öğünü atladım diye ciddi atıştırmalık yiyorum.
Öyle bir
Doğru.
İşte bu da aslında çok belli olmasa bile çok yüksek bir kalori alımı oluyor. E çok yüksek kalori alımında ne yapıyor vücut? Hemen onu da yağa çeviriyor. Çünkü neden? Bir düzenli beslenme yok. Vücuda şunu demiyorsunuz. Saat on ikide kesinlikle sana yemek gelecek. üçte yemek gelecek. altıda yemek gelecek. dokuzda yemek gelecek mesela. E, vücut diyor ki ya ben şöyle düşünelim. Hani para gibi düşünelim. E benim gele, gelirim düştü. Giderim zaten yüksek. E ne yapacağım? Ben geleni biriktirmeye çalışayım ki borçlarımı ödeyeyim diyor. E siz şimdi doğru geliri yapsanız vücuda dokuz atıyorum on ikide, üçte, altıda ve dokuzda yemeklerinizi yeseniz vücut diyecek aa zaten bize para geliyor. Ben bunu rahatça harcayabilirim diyecek. Ondan sonra depodaki yağları da harcamaya başlayacak. Böyle yaparsanız göreceksiniz ki çok rahat kilo vereceksiniz. Ama bir gün e, geldiniz kontrolsüz şekilde kahvaltıyı sekizde yaptınız. Bir gün on birde yaptınız, bir gün birde yaptınız. Vücut diyecek ki ya biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Bana bir söyle bunu diyecek. Onu anlayamadığı için vücut depolamaya başlayacak. Aslında vücut saat gibi. Doğru programlandığında çok güzel sonuç alıyor. Doğru programlamadıysanız çok kötü sonuç alıyor. Yağ depoluyor. Aynı zamanda sizde sıkıntı olacak durum ne oluyor? Kas kaybı yüksek oluyor. Doğru proteini alamıyoruz tabii ki. Şimdi diyoruz ki ya zaten ben karbonhidrattan kısıtladım. Biraz proteini arttırayım diyorsunuz. Ama proteini arttırırken de doğru kaynakları doğru şekilde yemiyoruz. Mesela et alıyoruz. Yanına çok büyük sıkıntı var. Gazlı içecek içiliyor. İçinde fitat tanen var. Demir emilimini engelliyor. Demir emilimini engelleyince ne oluyor? Vücutta oksijenlenme azalıyor. Oksijenlenme azaldığı için aslında vücudunuz dolaylı yoldan metabolizması yavaşlıyor. Metabolizma yavaşladığı için ne oluyor? Kilo veremiyorsunuz. Hatta alabiliyorsunuz.
Evet, ben şimdi Ramazan yaklaşıyor. Hedefim Ramazan'da az yemek. Ee, ne yapmam <laughs> lazım? Ramazan'da acaba kilo verebilir miyim? Onu dört gözle bakıyorum. Yemeği azaltacağım. Ee, bu Ramazan'da peki nelere dikkat etmemiz lazım?
Şimdi genel itibariyle şöyle oluyor. Ben de e, danışanlarıma anlatayım. Hocam Ramazan geliyor. Ben nasıl Ramazan'da kilo veririm. Ben size gelmeyeceğim diyor. Ramazan sonunda dört kilo almış şekilde geliyor. <laughs> Neden? Şimdi iftarda doğru şekilde orucumuzu açmıyoruz bir kere. Şimdi doğru posalı, mesela hurma çok güzel bir aslında hem sünnet oruç açmak için hem de mükemmel bir besin. Aldık posalı, hafiften e, tatlı, onu yedik, kan şekerimiz yükseldi. Suyumuzu içtik. Ne yaptık? Bir de çorba içtik. beş on dakika ara vermemiz gerekiyor. Neden? Kan şekerimiz ideal aralığa çıksın. Şimdi kan şekeri çıktığında diğer besinlere geçtiğimizde düşüşü engelliyoruz. Şimdi kan şekeri çok düşer, çok yükselirse açlık sinyali olarak geri dönecek bize. Bu da ne olacak? Sizin daha çok tüketmenize ya daha çok besin tüketmenize gerek, e, neden olacak. Ama çorba içtik, on dakika, beş dakika bekledik. Sonra diğer yemeklere geçtiğimizde tokluk süreniz çok daha uzayacak. Hızlı da e, doyacaksınız. Sağda solda küçük atıştırmalıklara gitmeyeceksiniz. Sonra ne olacak? iki saat sonra küçük bir ara öğün yapacaksınız. Mesela yoğurt yiyebiliriz. Çünkü çok güzel bir protein kaynağı ve sizi de çiğnemeden dolayı ne olacak? Tok tutacak. Yanına da iki, bir tane meyve koyarsanız tadından yenmez demiyorum, yenir. <laughs> Sonra e, sahura geçtiğimizde güzel protein kaynaklarını kullanmamız lazım. Anne sütünden sonraki en iyi protein kaynağımız ne? Yumurta. Vücutta yüzde doksan dokuz oranında sindirilen yumurtayı ben çok tavsiye ederim. Bir veya iki kişinin kilosuna göre yumurtayı da e, tüketmesi için koyabilir. elli altmış gram kadar peynir, yanına ceviz, e, bir dilim ekmek, susamasını önlemek için de bir bardak süt veya kefir içebilir. Çok da işine yarar. Tabii iftarla sahur arasında kesinlikle iki buçuk üç litre su tüketirse onun için mükemmel olur. Çünkü iftara yaklaştığında baş ağrısı, ani sinirlenme e, olaylarını yaşamaz. Çünkü su kaybını önlemiş olur.
Evet, biz e, tabii e, kendi kendimize e, bazı şeyleri yemeyi e, kesmeyi, işte şekeri keselim, ekmeği keselim. Bunu bu şekilde düş- düşünüyoruz ama bu şekilde kilo vermek mümkün olmuyor. Tabii
Ya ben şöyle söyleyeyim size. Bizdeki en büyük sıkıntı şu: karbonhidratı bir bağımlılık gibi düşünüyoruz. Tamam, karbonhidrat bir bağımlılık ama doğru söylem şu: karbonhidrat bir gereksinimdir. Doğru noktada doğru miktarda tüketmeyi öğrenmek önemli. Şimdi bizim sıkıntımız şu: karbonhidratı yanlış zamanda tüketiyoruz. Mesela akşam yemeğinde, çünkü ne yapıyoruz? Diyetteyim ben. Ee, kahvaltı az yapayım, az yiyeyim, küçücük yiyeyim, çıkayım. Öğle yemeği, ya ben diyetteyim arkadaşlar, bu ekmeği yemeyeyim, çorba içmeyeyim, sebze yemeğinden birazcık yesem yeter. Ee, işte Ara öğünü de e, atlayayım. E bunların hepsini kar gibi düşünüyoruz. Akşama inanılmaz açlıkla geldiğimiz için vücut diyor ki sen o karbonhidratı alacaksın diyor. Mesela sofraya gittiniz. En sevdiğiniz bir yemek var, bir de yanında tatlı var. Tatlıdan bir çatal alırsınız. Bu garantidir. Mesela düşünün kendinizi. Kesinlikle bu böyle olur. Tatlıdan bir kaşık alırsınız, sonra yemeğe geçersiniz. Çünkü vücut bilir ki karbonhidrat kan şekerini hızlı yükselten ilk ve en önemli besindir. Dediğim gibi karbonhidrat gereksinimdir. Onu kendine kesinlikle alacak ama siz tabii ki karbonhidrat aldığınızda doğal olarak kan şekeri çok yüksek yükseldiğinde daha çok yemek isteyeceksiniz. Çünkü karbonhidratların hepsi çok güzeldir. Her zaman en sevdiğimiz besinlerdir. Yani ben tüm danışanlarımla konuştuğumda ve kendim de bu işte, yani sonuçta biz de besin tüketiyoruz. En sevdiğimiz besinler normal olarak karbonhidratlı besinler. Dengeli tüketmeyi öğrendiğimizde aslında kilo aldırmıyor. Çok yararlı şekilde ilerliyoruz.
Evet Yasin Bey, çok teşekkür ederim. Verdiğiniz bilgiler için çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ne demek?